Parmak deneyi de var. Birazdan onu da okuyacağım ama senin uygun gördüğün ayetleri de söylemeden önce tam izlediğin için söyleyeceğim.
Teşekkür ederim.
Deniz Şimşek psikoterapist geçtiğimiz hafta konuğumuzdu ve tam da buna benzer bir şey söyledi. Yanlış mıyım acaba? Örtüşüyor çünkü. Hem atalardan gelen bu aktarımlar meselesini yayında konuştuk onunla. Hem de çocukluktan bugüne bizi etkileyen olayları konuşurken dedim ki nasıl etkileyebiliyor? O da dedi ki bilinç ötesinin zaman kavramı yok çünkü dedi.
Tabii ki. Bilinçaltında zaman yok, an var.
Evet.
Evet.
O yüzden bu deneyi ve senin şu an anlattıklarınla örtüşür nitelikte olduğunu düşünüyorum. O yüzden Deniz Hocama da selamlar olsun, Deniz Şimşek'e.
Selamlar.
Peki bunun karşılığı olan Enam Suresi 122'yi mi okumamı istersin Deniz'im?
Enam Suresi 122.
Yoksa
Şimdi bak Enam'ı oku, sonra Yusuf 39'u okuyacaktık. Sonra da hani Mülk Suresi 2. O hani ilk Enam'ı okuyalım çünkü ben onu bağlayacağım şimdi. Bir de
tamam. Neyse Suresi 1'i de not aldım. Bana hatırlat dediğin için söylüyorum.
tamam. Aynen öyle. Aynen öyle.
Şimdi değerli dostlar, bu arada sizler de söylediğim gibi önünüzden açıp destek olabilirsiniz, takip edebilirsiniz. Şimdi ölü iken dirilttiğimiz, ona insanlar arasında onunla yürüyeceği bir nur verdiğimiz bir kimse, karanlıklar içinde kalıp bir türlü çıkamayan kimse gibi olur mu? Gerçeği yalanlayan nankörlerin yaptıkları kendilerine sevimli gösterildi. Enam Suresi 122. Ayet. İstersen şeye mi geçeyim sonra? Heyecanlandım şimdi bir dakika.
Mülk Suresi.
Mülk Suresi 2.
Yok.
Ayet.
Mülk Suresi 2. Bak şimdi bunda Enam 122'de ölü iken dirilttiğimiz diyor. Şimdi bunu parça parça okuduğumuzda, hani ayeti parça parça okuduğumuzda sen şunu anlıyorsun.
Evet.
İnsan önce ölüyken diriltiliyor. Hani uyanıyor, bu beden kalıbındaki bir ruh olduğunu fark ediyor.
Hı hı.
Hatırlıyor, zikrediyor. Zikrullah nedir? Sendeki varlığın hani bu hayvandan ibaret olmadığı.
Hı hı.
Senin bu hayvanının hakkın bir tecellisi, bir mahali, bir aynası olduğu. Sende çünkü senin bu hani bu beden hayvanını bir at gibi düşün. Hani İsa'nın bir örneği vardır.
Hı.
O eşeğinin üzerine, nefis eşektir ya, üzerine binmiştir.
Evet.
Yani ruh, şimdi biz şöyle bir şeye maruz kalıyoruz. Hayat içinde o kadar çok telkin alıyoruz ki. İşte paran olmazsa böyle olsun, paran olmazsa böyle olsun, buraya geçersen, böyle olsun, şu yaşı geçersen çocuğun olmaz, öyle olmaz, böyle olmaz. Ama Kur'an diyor ki, yo, O yaşı geçsen de çocuğun olur. Bak diyor Zekeriya'nın karısına ben diyor Hazreti Zekeriya'nın kaç yaşında çocuk verdim diyor. Meryem'e bak diyor nasıl çocuk verdim diyor. Şimdi sana aslında telkinleri veriyor. Tamam mı? Fakat şimdi sen şimdi kulağımızda ağırlık, gözümüzde perde.
Hı hı.
Çünkü neden? Sürekli başka türlü telkinler var. Yani şunu şöyle olmazsan böyle olursun. Ya bir çok önemli bir nörobilimcinin, nöroloğun çok ilginç bir lafı var. Diyor ki insanların hastalıklarına isim koymak yapılan bir araştırmada insanların 15 yıl daha az yaşadığını göstermiş. Yani telkini aldı artık yani. Telkini aldı. İçeride savunma mekanizması yok. Virüs girdi içeri. Yani virüs sadece Covid değil ki. Asıl bilinçte virüsler. Sen böyle yaparsan asla paran olmaz.
Ona mı teslim oldu?
Efendim?
O virüse teslim oldu o zaman. Yani o inanca teslim oldu.
Elbette, çünkü koruma programı yok. Çünkü kendi asli varlığından şimdi bak. Ben diyor Allah'ımız cinleri ve insanları bana kulluk yapsınlar diye yarattım. Ve bunun açıklamasında bu kulluk nedir? Beni tanımak.
Hı hı.
Hakkı tanımak nedir? Men arefe nefsehu fakat arefe rabbehu. Kim ki kendi nefsini tanır, Rabbini tanır. Biz zaten Rabbin esmaların manalarının tecellisiyiz. Yani biz şu anda dünyada işte anti-aging, yani insanlar işte 500 sene yaşasın diye uğraşılıyor. İnsanların işte genleri modifiye edilsin, yok uçan insan yapılsın, bu yapılsın, şu yapılsın. Sen zaten uçan bir varlıksın. Sen zaten ölmeyen bir varlıksın. Sen zaten yaşlanmayan, hastalanmayan bir varlıksın. Çünkü senin aslın nefesi rahmani. Ya Yaradan'ın üflediği ruhun hastalanma ihtimali olabilir mi? Olamaz. Fakat şimdi işte bu şeyi de okuyalım. Yusuf Suresi 39. ayeti de okuyalım. Oradaki nasıl anlatmış bunu Kur'an'ımız? Oradan onun üzerinden anlatayım bunu ben. Olur mu Beyza'cığım?
Tamam. Yusuf Suresi 39. ayeti okuyorum.
Evet.
Bu arada telkinlerimizde de var söylediklerin. Şimdi onları da hatırladım.
Evet.
Ey zindan arkadaşlarım, ayrı ayrı Rabler mi daha hayırlıdır, yoksa kahhar olan tek Allah mı?
Evet. Vahid ve kahhar olan. Şimdi
Zindan nedir?
zindan nedir? Tefekkür edin.
Yani kalp, göğüs mü, yoksa bedenimiz mi acaba?
Zindan yani kabir ruh için bedendir.
O yüzden temelde arifler, peygamberler dünyada yani yaşamaya bayılmıyor onlar. Allah'ı özlüyor onlar. Çünkü burada ister istemez bir ayrılık, yani burası her ne kadar tevhide ulaşsa bile bir insan, sonuçta ikilik alemindesin. Çünkü sürekli tevhidde yaşayamazsın. O durumda yemeden içmeden vesaire hayatın olmadan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu nasıl bir dengede tutmuş değil mi? Ama bak Hazreti İsa'daki durum farklı. Değil mi? O ruhullah. Onun normal bir beden yapısı da yok. Onun normal beden yapısı da yok. Çünkü zaten orada baba hükmünde olan kişi normalde Cebrail Aleyhisselam üzerinden nakledilmiş ruh. Dolayısıyla şimdi meleklerin zaten unsur, yani bizim bu ateş, toprak, su, hava dediğimiz unsurdan oluşmuş değil ki melekler. Bu melek yani Cebrail Aleyhisselam. Çünkü meleklerin çeşitleri vardır.
Hı.
O da başka bir konu yaparız. O da çok ayrı bir konu ve çok yanlış da anlatılan, yani tasavvuf ehli tarafından doğru anlatılan ama başka yerlerde çok yanlış anlatılan bir konu. Sonuç itibariyle şunu söylemeye çalışıyorum. Şimdi sen temelde senin bir üç yapılı bir şeysin bak. Beden, ruh. Bedenle ruhun birleşmesinden nefis oluşur. Beden, evet.
Nefs eşit ruh ve bedenin birleşmesi.
Evet, nefis hani bizim bu duyularımız ve duygularımız nefis kaynaklıdır.
Hı hı.
Dolayısıyla bir insan safiye nefse ulaştığı noktada artık duygusu ve o anlamda herhangi bir şekilde bizim gördüğümüz gibi illüzyon alemine ilişkin bakış açısı kalmaz. O sebeple şunu bilmek zorundayız. Bu deminki şeyi neden söyledim işte? Deminki Enam Suresi 122. Ayeti neden söyledim? Ne diyordu orada? Başında yaptıklarımızla ilgili o cümleyi okur musun?
Hemen açıyorum tekrar. Bu arada neden her nefs ölümü tadacaktır deniyor'nun da cevabını herhalde alacağız senden, değil mi Deniz?
Tabii. Tabii.
Ölürken dirilttiğimiz, ona insanlar arasında onunla yürüyeceği bir nur verdiğimiz bir kimse, karanlıklar içinde kalıp bir türlü çıkamayan kimse gibi olur mu? Gerçeği yalanlayan nankörlerin yaptıkları kendilerine sevimli gösterildi.
Şimdi bak, ruh, şimdi Allah'ın biliyorsun hani subuti ve zati sıfatları var. Biz bunu uluhiyet mertebesinden itibaren biliyoruz. Şimdi ruh şöyle bir şey. Hani esmalarımız var ya bizim esmalar. İşte nedir?
Evet.
El-Hay, El-Mümit değil mi? Bak bütün bu esmalar aslında bizdeki sistemin işleme şekli ve kainattaki sistemin işleme şeklini gösteriyor. Bir insanda El-Hay esması var mı tecellisi? Var.
Evet.
El-Hay ne demek? Hayat veren.
Ve
El mümit de var. O da öldüren demek değil mi?
hı hı.
Şimdi senin bütün bu güçlerinin, bu Allah'tan nefesi rahmani ile yaradanımızdan üflenen bütün güçlerinin bir kutuya konduğunu düşün. Bu güçler o kutunun şekline göre bir çıkarım yapıyor, ona bizim nefsimiz diyoruz. Yani sen şöyle düşün. Annen baban çok temiz, nenen çok temiz, deden çok temiz, çok hayır yapmış insanlar, hiç haram yememiş insanlar vesaire vesaire, ne oldu? Şimdi bu DNA dediğimiz bu kap, bu ruhun üflendiği kap, bu sonsuz gücün üflendiği kap tertemiz.
Evet.
Dolayısıyla buraya üfleniyor ya ruh. Bu kişinin nefsi, nefsi hayvanisi ve ne bileyim olumsuz özellikleri baskın gelmiyor o kişide. Fakat birisinin işte ailesinde haram var, o var, bu var, her tür şey var.
Hı hı.
O kaba aynı ruh yani, çünkü ruh bir. Yani ruhun bütün özellikleri bir. Hepimizdeki esmalar bir. Kanımız gibi.
Hı hı.
Hepimizin kanındaki elementler, şeyler bir değil mi? Değil mi?
Evet.
İşte ferritin var, demir var, işte ne bileyim D vitamini var vesaire. Hepsi bir. Fakat fark ne? Hepimizdeki
Farklıyız, evet.
oranlama, değil mi?
Hı hı.
Mesela ona göre sen kansız oluyorsun, senin işte başka bir şeyin daha fazla oluyor vesaire. Bu bizim bedenlerimiz arasındaki farkı oluşturuyor. İşte bak, ruh tek de olsa, esmaların hepsi hepimizde aynı da olsa, bu oranlama benim beden kalıbıma göre değişiyor.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla beni yöneten esma, benim anamın, babamın, sülalemin yaptıklarına göre belirleniyor. Düşünebiliyor musun? Yani sen zannediyorsan ki hani işte çocuğu yüzden bakıyorsun, işte seri katillere bakıyorsun. Bunların genel bir yapısı var. Amigdala daha küçük. İşte tecavüze, tacize uğramışlar. Yani bu insanların beyin yapıları çocukken zaten oluşuyor. Ve seri katillere baktığın zaman muhakkak ailelerinde seri katil oluyor. Nesillerinde. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
O yüzden de yani biz ellerimizle bu çok özür dilerim, şeyim bitmesin diye şunu şey yapayım.
Tabii.
Çok çok özür diliyorum. Şimdi dolayısıyla nefis dediğimiz hani men arife nefsehu fakat arife rabbehu, bu çok önemli bir mesele. Çünkü seni yöneten esma, esma senin hayatının yönünü belirliyor. Ve eğer ki sen tamam şu da var, sen böyle doğdun, hani tamam potansiyelinde belli oldu. Belki kahhar esman var ama eğer sen bunu Yaratılış çizelgeni, teklif, yani tekvini emirlerle gelen meseleyi teklifi emirle şunları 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 yaparsan işte genetik ve epigenetik gibi Beyza dönüşüm yapıyorsun.
Evet.
Dolayısıyla o kahhar esması sende, senin esman kahhar olsa bile, çünkü esmanın kötüsü yoktur. Esma-ül Hüsna hepsi iyidir. Nasıl kullandığına göre değişir ya.
Hı hı.
Sen o esmayı kendindeki, nefsindeki kötülükleri kahretmek için kullandığında ne oluyor? Sen işte o zaman nefis oluyorsun. Nefis, nefis oluyorsun. Nefsi safiyeye ulaşıyorsun. İşte dolayısıyla yaptığımız her şey bu bedende kayıtlı. Bu duygular bu bedende kayıtlı. Ve bu çocuklarımıza da aktarılıyor. Dolayısıyla da o çocuğun kabı, o 7 nesilden gelen o kap, o topraktaki o bütün ne kadar kimyaya dönüşmüş duygu varsa üflenen ruh ona göre şekil alıyor.
Ve bizden sonraki nesillerden de sorumluyuz bu anlamda.
Tabii ki de sorumlusun. Kim sorumlu olacak? Zaten biz hani ya şöyle bakabilirsin. Ya hastalıklar çok arttı. Çocuklarımızdaki maalesef hastalıklar çok arttı. Biz eskiden bilmediğimiz hastalıklarla şu anda mücadele ediyoruz. Bir sürü kardeşimiz bize yazıyor. Şu konuda yardımcı olur musunuz? Bu konuda yardımcı olur musunuz diye. Neden bu arttı? Çünkü bizler de kirlendik yani. Bizler çok kirlendik. Hani tamam yediğimiz GDO, şunlar, bunlar, bunların hepsi ama bunların hepsi zaten Allah ya Allah senin özel hayatına ilgilenmiyor ki ya sana ona ne yani? Anladın mı? Ne yediğinden Allah'a ne? Değil mi? Ne içtiğinden Allah'a ne? Allah kendini gerçekleştirme kapasitesini en yüksek noktaya taşımak için kişiye bir takım şunu yapma, bunu yapma, şunu yapmazsan iyi olur gibi bir takım telkinlerde bulunuyor. Ama sonuçta yine de ne diyor? Dinde zorlama yoktur. Dinde zorlama yoktur ne demek biliyor musun? Sistemde zorlama yok. Sana sunuyor.
Evet.
Sana sunuyor. Böyle böyle yaparsan daha iyidir diyor. Ya işte alkol ayetlerini bile biliyorsun. Tatlı tatlı ikna ediyor. Veya birisinin öldürülme halinde. Bak senin öldürme hakkın vardır, diyeti vardır, o vardır, kısası vardır. Ama affedersen daha iyidir, Allah affedenleri sever gibi. Yani çok müthiş bir psikiyatrist. Müthiş bir sistemi var.
Hı.
Tatlı tatlı, yavaş yavaş. O yüzden de şunu bilmek zorundayız. Biz hepimiz zindan arkadaşıyız. Biz hepimiz zindan arkadaşıyız.
Hı.
Bu beden bizlere üflenmiş ruhun zindanı. Zindanı bu. Ve bu ruhla beden birleştiği zaman mesela şu an mesela yurt dışında çok sorulan bir soru. Bilinç, yani şimdi onlar çoğu bilim insanına göre ruh diye bir şey yok. İşte bir bilinç var. Çünkü onlar onu dindar bir şey olarak görüyorlar. Bilinç de beynin ürettiği bir şey olarak görüyorlar. Bilinci beynin ürettiğini düşünüyorlar. Düşünebiliyor musun? Oysa ki yapılan yeni araştırmalar var.
Ölüme yakın deneyim dediğimiz, hatta tam anlamıyla öldüğü düşünülen hastalarda, hani artık kalp krizi geçirdi, hani baktın işte kalp durdu, beyin durdu vesaire. Bu kişiler geri geldiklerinde ilk etapta işte beyin geri geldikten sonra tekrar beyin şişiyor, kalbi çalıştırmak için tabii tekrar bir hareket başlıyor vücutta, işte ateş oluyor, şu oluyor, bu oluyor, iltihaplanma oluyor. O esnada da bir sürü ilaç veriliyor bu insanlara. Ve 72 saat içinde verilen ilaçlar ve görülen müdahale sonucu bu insanların çoğu o ölüm anını, o tadılan ölümü unutuyorlar. Fakat unutmayanların istatistiği çok yoğun son dönemde. Ve şunu söylüyorlar bunlar raporlamalarında.
Ne anlatıyorlar?
Kendilerinin çıktığını görüyorlar. Kendilerine yapılan her şeyi, isimleri, konuşulan isimleri, hani o işte doktorlar arasındaki konuşmayı, tartışmayı, şunu yap diyeni, bunların hepsini görüyorlar. Ve hani ruhun şu anda bilimsel olarak ispatının noktasına gelmiş durumda bilim insanları var. Ki bunlar efendim canım
Bunu rüya gibi mi hatırlıyorlar Deniz'im? Bunu böyle bir anlamda rüya gibi mi hatırlıyorlar?
şöyle, hayır rüya gibi değil. Kendisinin, şimdi bak sen kendi, işte bak diyorum ya İslamiyet muhteşem. Yani İslamiyet ve Kur'an gerçekten muhteşem. Çünkü biz şunu biliyoruz. Bir kere ölümsüz olduğumuzu biliyoruz. Yani fakat bu insanların normalde mesela ruh diye bir şey bilmediğini düşün. Yani tamamen beynin ürettiği bir varlık olduğunu düşün bilincin ve onun da öleceğini veyahut da ne şekilde dönecekse hepsinin farklı inançları var. Fakat bunlar şunu görüyor. Kendini eskiden beyin zanneden, hani beynin ürettiği bir şey olduğunu zanneden insanlar bu beynin dışına çıkan ve kendisini izlerken gören, her şeyi gören başka bir yapı olduğunu ve bunun da kendi bunu söylemekte bile zorlanıyorlar çünkü yani onlara bilimsel gelmeyen bir şey bu çünkü. Ruh diye bir şey. Yani buna ne desek diyorlar işte bilinç, yani işte ruh mu desek buna diyorlar. Bu ruh tabii ki. Zaten biz ölüm anında da bunu yaşayacağız.
Hı hı.
Yani ölüm anında da biliyorsun ölümü tadıyor ve sonra çıkıyor. Yani başında. Fakat eğer bu eğitimi burada, o zindandan çıkma eğitimini burada almadıysa o zindanın kendi hani yuvası olduğunu düşündüğü için, bundan ayrılamadığı için kabir azabı çekiyor zaten. Çünkü
Evet.
tabii, çünkü bak şöyle bir şey. Temelde biz şu anda bedenin içindeyiz zannediyoruz. Şimdi tamam mı?
Hı hı.
Çok ilginç. Yani mesela rubber hand test diye bir şey var. Biliyorsun o da 5. kitapta bahsettiğim bir şey. Hani plastik el deneyi. Senin programda izletmiştim. Hatırlıyor musun?
Evet, hatırlıyorum. Bir görsel.
Hani senin
Hı hı.
Beynini kandırıyor senin işte. Beynini hani işte eline bir tanesini aşağı koyuyor. Yani araya perde koyuyor. Önüne bir plastik el koyuyor. O plastik eli uyarırken senin diğer elini uyarıyor. O plastik eli uyarırken senin diğer elini uyarıyor. Bir süre sonra beyin şöyle yapıyor. Düşünüyor. Ya diyor bu plastik eli diyor uyarırken diyor benim elim de hissediyor bunu diyor. Bir dakika ya diyor.
Hı hı.
Bu benim elim diyor. Dolayısıyla o plastik ele saldırı olduğu an ne oluyor? Zannediyor ki kendisine saldırı oldu.
Korkuyor. Hı hı.
Tabii hatırlıyorsun.
Evet.
Hatta şeyi göstermiştik.
Evet.
Sen de hani kendi bedenini kadın olduğu halde virtüel realite gözlüğü takıp da kamerayla karşısındaki erkek plastik mankeni kendisinin bedeni zanneden ve ona bıçak saplanmaya çalışıldığında bağıran, hani düşün de bir denek o.
Evet. İlk.
$1000 para alıyor bu iş için. Her şeyi bilerek giriyor fakat beyninin oradaki başka bir aparatı sadece birkaç tane duyusunu uyararak kendinin zannetmesini durduramıyor. Dolayısıyla biz şu anda bu bedeni o kadar yapışmış durumdayız ki. Çünkü ruh ve bedenin birleşimi ya nefis. Bu eğitimi vermezsen sen bu bedene, hatta işte hani bu bedene bedenden ayrıldığı takdirde dahi bedene ait olduğunu düşüneceğin için boyutlar arası sıkışma yaşayacaksın.
Evet.
Kabir azabı dediğin şey bu. Buradayken dirilmen, işte deminki ayette dediği gibi diyor ya Enam 122'de buradayken ölüden diriyi çıkartırız diyor. Bu ne demek? Sen ölüsün şu anda. Şu an ölüsün.
Evet.
Çünkü sen şu anda bir kabirin içinde sonsuz bir gücün sınırlı bir kabirin içinde olduğunu farkında değilsin. Ne zaman ki bu kabri burada kırabiliyorsun, bedene kabir der diyor ya Allah dostları. Ne zaman burada kabir azabı Allah dostları için buradadır ve mahşer de onların bu noktada beden kalıbını kırdığı andır.
Hı. Yani karanlıklar içinde kalıp bir türlü çıkamayan kimse. Bu son anlattığın kimse, yani kabir azabını çeken, bedeninden kopamayan kimse.
Tabii ki. Tabii ki. Bir de şöyle bir şey var bak. Şimdi mesela bakayım bir dakika hangi ayet olduğunu bulabilir miyim? Şu anda çünkü o kadar çok biliyorum, seni de deli ettim ya, biliyorsun kaç tane ayet yolladım.
Evet.
<laughs> 850 bin.
Rum Suresi 23 var. Ben hatırlatmaya çalışıyorum. Mülk Suresi 2. ayet var. <clears throat>
Evet, o zaten onu oku bak, tekrar oku. Onu çok paylaştığım bir ayet o. Onu okuyalım.
Hangisi?
Mülk 2.
Tamam, hemen, hemen.
Evet, Mülk Suresi 2. ayet. O hanginizin daha güzel işler yapacağını denemek için ölümü ve hayatı yarattı. Kudreti daima üstün gelen ve günahları çok bağışlayan yalnız O'dur.
Şimdi bak, hanginizin daha iyi işler yapacağını için hep çok, çok önemli bir ayet bu. Ölümü ve hayatı yarattı diyor.
Evet.
Yani önce ölüsün, ölü. Sadece farkında değilsin. Onun için hani Kur'an mezarlıkta değil, yaşayan ölülere okunur diyor ya Peygamberimiz, biliyorsun Aleyhisselatü Vesselam. Tabii biz mezarlıkta da okuyacağız. Tabii ki biz sürekli hediye de edeceğiz ölmüşlerimize. Fakat ama asıl mesele buradayken uyanmak. Yani bir kişi estağfirullah, inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Raciunla turcein arasındaki farkı belki hatırlar kardeşlerim. O da 3. kitapta yazmıştım. Çok önemli bir mesele. Raciun buradayken Hakka teslim olanlar için geçerlidir. Turceun ise buradayken kendi asli varlığının peşine düşmedi. Kimim ben, neyim, niye buradayım aramadı. Allah'ın hani zorla aldıkları. Ama asıl mesele nedir? Buradayken isteyerek teslim olmaktır. Zaten İslam, Müslümin teslim olmak demek. Yani teslim olmuş kişiye Müslüman denir. Neden teslim oluyor bu? Ya bakıyor ki gözü onu kandırıyor. Gördüğü şeyler hep illüzyon.
Hı hı.
Hiçbir gerçekliği tam zamanlamasıyla görmüyor. Duyduğu şeyler zaten yine duyma eşiğinin altındakini üstündekini duyamıyor. Dolayısıyla burada bir illüzyon yaşıyor. Dokunma hissimiz zaten olamaz. Elimi yüzüme dokundursam elimin elektronları yüzümün elektronlarını itiyor. Dokunma hissim tamamen illüzyon. Ben teslim olmayayım, kim teslim olsun? Bakıyorsun hafızana, hafızanın %50'si minimum kurgu. Tamamen beyin yazıyor. Senarist yani. Arkadaş senarist yani. Tamamen kendine göre yazıyor.
İlk anlattığımız deneyde gördüğümüz gibi değil mi?
Tabii ki. Şimdi bak, düşünebiliyor musun? Etrafındaki herkesi çevirmişler insanların ve birbirlerini tanımamaları çok önemli. Çünkü yani karşıdan gelip de bir tane böyle hani akılsız, vay iyi olmuşsun ha, kendine gelmişsin ha, hiç yaşını göstermiyorsun dese bütün deney çökecek yani.
Evet. Evet.
Çünkü bak, içerideki ruh ya hani nefesi rahmani yani. Bu adamlar işte ölümsüzlüğü arıyorlar, bunu arıyorlar falan filan ya. Çünkü bu adamlar gerçekten en azından iyi niyetli olanlar için söyleyeyim, bilmiyorlar bizim ölümsüz olduğumuzu. Yani şeytan bizi bizde hali hazırda var olan bir şeyle kandırmaya çalışıyor. Sen zaten ölümlü bir varlık değilsin. Bütün peygamberler bunu söylemeye gelmiştir. Kimsenin öldüğü yok arkadaşlar. Hatta şöyle söyleyeyim. Yani bu yüzden zaten bu hayatı doğru kullanmak çok önemli.
Çünkü burada yaptığın her şey senin işte sonsuz hayatında oluşturduğun o kainatta senin kendi başına açtığın bela veyahut da güzellik. Yani yaptığın her şey senin, sen şu anda sonsuz hayatını inşa ediyorsun. Çünkü sen şu anda kendini ölümlü zannediyorsun. Çünkü beyin kandırıyor seni. Çünkü sen beyin yapısının, ruhun nasıl bir mekanizma olduğunu, nefsin nasıl bir mekanizma olduğunu, bedenin nasıl çalıştığını bilmediğin müddetçe beynin oyunlarıyla, beyin, hep diyoruz ya beyin kafirdir, gerçeği örter, kendini şoförken araba zannediyorsun. Arabaya birisi çarpabilir. Anlatabildim mi? Şoför başka araba alır. Zaten o yüzden de diğer aleme geçtiğinde işte ister kabir alemi olsun, işte diğer bütün alemlere geçti başka elbiseler verilecek bize. Şimdi sen dünyada yaşadığına göre dünyaya uygun bir elbise verilecek ki sen soğan, sarımsak, yemek vesaire yediğinde bu beden bunu hazmedebilsin, değil mi? Fiziksel alem için fiziksel bir bedenin var. Ama senin asli varlığın bu değil. Asli varlığın bu fiziksel bedeni kullanarak kendini daha üst mertebe bilince taşımaya çalışan esman. Arkadaşlar bakın, bu çok önemli bir mesele. Bunu artık idrak etmemiz lazım. Yani başka şansımız kalmadı. Çok net söylüyorum. Yani bizim şu anda hani şimdiye dek belki bir takım dünyevi önceliklerimiz vardı. Bilerek bilmeyerek neyse vesaire. Ama artık böyle bir zaman kalmadı. Biz bunu ya idrak edeceğiz, burada yapacağız Allah'ın izniyle ve Allah'ın beceremesek bile kanaat notundan inşallah hani geçmek için elimizden geleni yapacağız. Veyahut da vay halimize yani. Onun için bunu bir fırsat olarak kullanalım. Bakın Allah bizi izole ediyor. Aslında Allah bizi uzlete sokuyor. Allah bizi bu anlamda sistemle zorluyor. Aslında bunların hepsi merhamet. Şunun için ya sen bu değilsin artık. Uyan yani. Buradayken bu işi bitir. Yoksa sonrası zor.